Hollanda'daki Türklerin yarısı Türkiye'yi özlüyor fakat yüzde yetmiş yedisi dönmeyecek. Avrupa'da yaşayan gurbetçilerin büyük çoğunluğu hayatlarını bulundukları ülkede sürdürmek istiyor. Yapılan kapsamlı araştırmalara göre Hollanda'daki Türklerin yalnızca dörtte biri Türkiye'ye kesin dönüş planı yapıyor. Amerikan İlerleme Merkezi, Avrupa İlerici Çalışmalar Vakfı ve Jean Jaurès Vakfı tarafından yürütülen çalışma, Almanya, Fransa, Avusturya ve Hollanda'da yapılan telefon anketlerine dayanıyor. Araştırma kapsamında Hollanda'dan dört yüz yirmi beş kişinin katıldığı çalışmaya göre Hollanda'da yaşayan Türklerin yüzde yetmiş yedi virgül dörtü yaşadıkları ülkede kalmayı tercih ediyor. Türkiye'ye kesin dönüş yapmak isteyenlerin oranı ise yalnızca yüzde yirmi iki virgül altı. Bu oranla Hollanda, kesin dönüşe en mesafeli ülke konumunda. Araştırmalar, Avrupa'daki Türkiye kökenli göçmenlerin kültürel bağlarını güçlü şekilde korurken, ekonomik ve sosyal hayatlarını ise büyük ölçüde bulundukları ülkelerde sürdürme yönünde eğilim gösterdiğini ortaya koyuyor.